Değerli kardeşlerim, insan diğer varlıklardan farklı olarak doğduğu andan itibaren ölünceye kadar sürekli öğrenen bir varlıktır. Diğer varlıklarda ne var? Ne yapacakları onlara kodlanmış ve kodlandıkları üzerine yaşarlar ve bunun üzerine devam ederler. Yani bir hayvan, bir inek yavrusu veya bir koyun yavrusu ne yapar? Doğduğu gibi annesinden gider süt emer. Çünkü ona alışmış, ona göre kodlanmıştır. Ama insanoğlu doğduğunda büsbütünüyle bir cahil varlıktır. Hiçbir şeyden haberi yoktur. Yaşadıkça, tecrübe ettikçe öğrenir ve öğrendikçe de hayatına ona göre yol çizer. İşte Allah Celle Celaluhu insanoğlunu eşrefi mahluk yaratmış, akıllı bir varlık yaratmış. Ancak akıllı varlık yaratmışken öğrenmeyi ona ne yapmıştır? Yol olarak seçmiştir. İnsan doğar, doğduktan sonra doğruyu yanlışı anlayabilecek seviyeye geldikten sonra tercihler yapmaya başlar ve bu tercihlerde Allah Celle Celaluhu insandan kul olma vasfını ister. Yani Rabbini bilmesi, ona itaat etmesi, ona isyan etmemesi hususunu ondan talep eder. Ama bunu talep ederken de la ikrahe fiddin diye ayeti celilede belirtir. Dinde zorlama yoktur. Yani serbest bırakmıştır, hür bırakmıştır. İster inanır, ister inanmaz. Bu hususta insanı ne yapmıştır? Serbest bırakmıştır. Ancak nasıl yaşayacağını, nasıl kul olacağını, nasıl hayatı idame ettireceği hususunu da Rabbim ne yapmıştır? Kitabıyla ve Peygamber Efendimizin sünnetiyle ortaya koymuştur. Baktığımız zaman ilk insanla beraber ilk kitap da indirilmiştir. Niye? İnsanların doğru yanlışı nasıl yapacaklarına dair bilgi edinmesi için. Bu neye benzer? Herhangi bir ders, biyoloji olsun, kimya olsun, fizik olsun, matematik olsun, karşınıza çıkan problemle ilgili bilgilerin nasıl çözüleceğini, nasıl formülize edileceğini nereden öğreniriz? Kitaptan öğreniriz. İnsan da hayatını idame ettirirken, yaşarken Allah'a kul olma vasfını taşıyabilmek için, gereklerini yerine getirmek için hangi formülleri uygulaması gerektiğini nereden öğrenir? Allah Celle Celaluhu'nun kitabından öğrenir. Baktığımız zaman Rabbimiz kitaplara iman meselesini ortaya koyarken şöyle ifade kılıyor. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. Onların arzularına uyma ve şöyle de diyor. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابٍ. Ben benden önce gönderilen bütün kitaplara iman ettim diye ifade et diyor. Allah Resulüne kitaplara iman etme meselesini emrediyor. Biz geçen haftalarda neyi anlattık? İman esaslarının birinci kısmında Allah'a imanı, ikinci kısmında meleklere imanı anlatmıştık. Bunlar Bir kimsenin Müslüman olması ve iman sahibi olması için gerekli altı şarttan ikisiydi. Üçüncü noktada ne var? Kitaplara iman meselesi var. Kitaplara iman meselesine geldiğimiz zaman kitaplar ne açıdan önemlidir? Az önce bahsettiğimiz şekliyle insanın yaşantısını nasıl idame ettireceğine yönelik insana yol göstermesi açısından önemlidir. Onun için Allah Celle Celaluhu ilk insanla beraber kitapları göndermeye başlamış ve o kitapları uygulamak üzere de peygamberler göndermiştir. Baktığımız zaman ilk insan Adem Aleyhisselam'a on sahife göndermiş. Şit Aleyhisselam'a ki Adem Aleyhisselam'ın evladıdır, ona elli sahife, Hazreti İdris'e otuz sahife ve Hazreti İbrahim'e de on sahife göndermiştir. Bunlar sahife olarak geçer ve bunların içeriği yine ilahi emirleri içerisinde barındıran ama bir kitap mahiyetinde değil, daha çok yazılı bir levha şeklinde düşünün. Nasıl? Bir iş yerindeki kanunlar gibi, bir iş yerinin uygulama esasları gibi veya bir kurumun uygulama esasları gibi insanlara o peygamberler bu şeriatı getirmiştir. Nitekim Allah Celle Celaluhu'nun peygamberleri olan o kimselerden kitaba muhatap olanlara biz ne diyoruz? Resul diyoruz. Onlar kitapla, bir şeriatla insanlara hükmetmişlerdir. Bunun dışında da dört tane büyük kitap vardır. Bunlar nedir? Hazreti Musa'ya gelen Tevrat, Hazreti Davud'a gelen Zebur, Hazreti İsa Aleyhisselam'a gelen İncil ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelen ve bizim hayat nizamımız, kanunumuz olan Kur'an-ı Kerim'dir. Bu kitaplar Allah Celle Celaluhu tarafından indirilmiş kitaplardır. Ancak Kur'an'ın dışında hiçbir kitap aslı ile ortada değildir. Nitekim Kur'an'ın bugün bozulmamış olması ve kıyamete kadar bozulmayacak olmasının garantisi kim? Allah Celle Celaluhu. Nasıl belirtiyor bunu? İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Muhakkak ki o Kur'an'ı biz indirdik, yine onu biz koruyacağız diyor Rabbimiz. Kur'an bütün kendinden önce gelen kitapları ne yapan? Tasdik eden ve onların bütünündeki şeriatleri kendinde toplayıp bütün insanlığa, insanlığın dışında bütün cinlere kanun olarak gelmiş bir kitaptır ve kendinden önceki bütün kitapları kapsar. Bizler iman ederken bu dediğimiz kitaplara ve sahifelere iman ederkenden kastımız bunların Allah'tan geldiğine ve peygamberlere ulaştığına, insanların insanlara ulaştığına iman etme meselesidir. Ve biz bu iman ederken bozulmuş şekliyle bugünkü olan kitaplara iman etmiş olmuyoruz. Allah'tan gelen şekliyle biz onlara iman ediyoruz. Eğer ki bizler bugünkü kitaplara bakacak olursak içlerinde insan sözü olan, açık ve net olan ifadeleri görürüz ki baktığımız zaman İncil'de ne görüyoruz? Teslis inancını görüyoruz. Yani Allah Celle Celaluhu ortak koşulma meselesi. Hazreti Meryem'i ve Hazreti İsa'yı ilahlaştırma meselesini görüyoruz. Bu asla tevhid inancını kabul edebileceği bir mesele olmadığını net bir şekilde Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde ifade ediyor. Aynı şekilde Tevrat'ta da değişiklik olduğunu Allah Celle Celaluhu ortaya koyuyor. Ehli kitabın niçin hakla batılı karıştırıyorsunuz, bile bile hakkı gizliyorsunuz diye Allah Celle Celaluhu kitabında ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlar hahamları, bilginleri aslında Kur'an'ı, onun getiricisi olan, bize ulaştıran, elçisi olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hak olduğunu biliyorlar. Nitekim baktığımız zaman Allah Resulü'nün tebliği başladıktan sonra onlar bunu tasdiklemişlerdir. Nasıl tasdiklemişlerdir? Allah Resulü doğduğu zaman onun ilahi işaretlerini gördükleri kendileri ifade etmişlerdir. Ama onların beklentisi neydi? Yahudilerin beklentisi? Bir peygamber gelecek. O peygamber bizim içimizden olacak. Bizim ayrılıklarımızı, gayrılıklarımızı bitirip bizi bir araya toplayacak ve bizi diğer insanlara karşı galip getirecek bir yol üzerine olacak ve bizi ne yapacak? Kurtaracak diye inanıyorlardı. Hatta müşrikleri de bundan tehdit ediyorlardı. Ne zaman ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Arapların içerisinden çıktı, o zaman ona karşı tavır aldılar. Onun getirdiği kitabın hak olduğuna, doğru olduğuna inandıkları halde, inanmaktan kastımız ne? Biliyorlar bunun böyle olduğunu. Böyle olduğunu bildikleri halde yine de ona iman etmediler. Niye? Allah Celle Celaluhu ifade ediyor. Onların gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, duymazlar. Kalpleri vardır, inanmazlar diye ifade ediyor. Çünkü onlar heva ve heveslerini ne yapan? İlah eden kimselerdir diye Allah Celle Celaluhu ifade ediyor. Kendi heva ve heveslerini ilah edinene sen mi vekil olacaksın diyor Allah Celle Celaluhu. Bu açıdan baktığımız zaman Allah'ın kitabı olan son kitap Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar devam edecek. Rabbimiz tarafından korunan ve bizim hayat kitabımız olan bir kitaptır. Burada ifade ettiğimiz kitaplara iman meselesini iyi irdelemek gerekiyor. Niye iyi irdelemek gerekiyor? Bundan önce kitaplara iman ettik, Allah'tan geldiğine. Ama bir de Kur'an-ı Kerim'e iman ettik. Ve o Kur'an-ı Kerim'e iman ettikten kasıt onun içerisindeki bütün hükümleri kabul ettik manasındadır. Eğer bir kimse Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir hükmü hususunda inkara gidecek olursa veya alaya alacak olursa ne yapar? İslam dairesinin dışına çıkar.
Şimdi zaman zaman insanlar Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini değerlendirirken neye göre değerlendiriyor? Bana göre diyor. Bana göre. İslam'da bana göre yoktur. Allah'a göre vardır, Resulüne göre vardır. Evet, kitabın ayetlerini okurken ilmi açıdan yorumlar yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama ana kaynaktan kopmamak kaydıyla. Ama dersen ki ana kaynakta bağlantı kalmadığı halde bu bana göre böyledir ifadesi onu inkar etmek manasına gelir. Bugün nitekim baktığımız zaman gerek faiz konusunda, gerek ticaret hayatıyla alakalı hususlarda, gerek idari hayatla, gerek aile hayatıyla, velhasıl hayatımızın bütünüyle alakalı hususlarda Allah'ın kitabına başvurduğumuz zaman birçok kardeşimiz diyor ki ya kardeşim bu zaman farklı bir zaman, o geçmişte yaşandı, geçmişte böyle oldu ama o günle bugün arasında çok büyük bir değişiklikler oldu. İnsanın yaşam koşulları değişti, bakış açıları değişti ve bu zamanda bu olmaz dediği an orada işi biter. Orada Allah'ın kitabına iman meselesi ortadan kalkar. Halbuki biz iman ettiğimiz Allah'ı ifade ederken ne ifade ettik? Allah Celle Celaluhu gaybı da bilir. Yani geleceği de bilir, geçmişi de bilir. Haşa Allah Celle Celaluhu bugün nasıl bir yaşam olacağını, nasıl bir hayat sürüleceğini bilmiyor muydu ki bugüne göre değil de geçmişe göre bir kitap indirmiş olsun? Halbuki Kur'an-ı Kerim'i inceleyen bütün kimseler şunu görürler ki ayeti celilelerin manası, tefsiri bugün de geçerliliğini yitirmeden devam ediyor. Yani bin dört yüz sene önce ifade ettiği hususlar bugün de değişmeden aynı şekilde aynı güncelliğiyle ortada duruyor ve bize mesaj veriyor. Bizler değerlendirirken ne yapıyoruz? Kendimize göre değerlendiriyoruz ama aslı öyle değil. Şu bir gerçektir ki tarihe bakalım, Hazreti Adem'den bugüne, bugünden kıyamete kadar insanoğlunun yaşam koşulları değişse de insanın yapısı değişmez. Ana hatları aynıdır. Onun için ne diyoruz? Tarih tekerrür eder diyoruz. Sebep? Sebep çünkü insan aynı insan. Yaşam koşulları değişmiş olabilir, teknoloji değişmiş olabilir, savaşlar değişmiş olabilir, evler, araçlar değişmiş olabilir. Ama insan aynı insan, Allah'ın var ettiği aynı insan.
Yapı aynı, düşünce aynı ve inançla inançsızlık arasındaki anlam aynı şekilde devam ediyor. Sadece bahanelerde değişiklikler olsa da ana hatları aynı şekilde devam ediyor. Onun için Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar insanlar ne kadar hayat koşullarında değişiklik olursa olsun yine de güncelliğini kaybetmeyecek, aynı şekilde devam edecektir. Bize düşen inandık diyorsak Allah'ın kitabını olduğu gibi kabul etmek. Onu kabul ettiğimiz gibi ondan önce gönderilen kitapları da kabul etmek. Şimdi baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de görmediği hükümleri irade ederken geçmiş kitaplardan ne yapmıştır? Hüküm almıştır. Yani eğer ki Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm ortaya konulmamışsa ve de herhangi bir konuda bir ikaz söz konusu değilse Allah'ın peygamberi ne yapmıştır? Tevrat'a ve İncil'e göre karar verdiği zamanlar olmuştur. Mesela bunlardan birisi çok tartıştığımız toplumda çokça tartışılan bir meseledir. Nedir o? Recm meselesi mesela buradan çıkan bir meseledir. Neye göredir? Tevrat'a göredir. Ve Allah Resulü Kur'an'a ve sünnete ters düşmediği zaman, ters düşmediği süreçte ne yapılabilir? İncil'den ve Tevrat'tan ne alınabilir diyor? Hüküm alınabilir. Ama ne olacak? Kur'an'a ve sünnete ters düşmeyecek. Sonuç olarak içerikleri değiştirilmiş olsa dahi bazı noktalarda hala ilahi vahye dayanan ayetleri söz konusudur. Ama bizim kitabımız yeterli midir bize? Bizim kitabımız bize yeterlidir. Resulullah'ın sünnet-i seniyesi bize yeterlidir. Ama yeri geldiği zaman İslam'a kalbi ısındırılmaya çalışılan insanlara yön göstermek için senin kitabından delil göstermen onlara bir şey ifade etmez. Onun kitabından ona örnek vermek gerekir. Mesela Allah Resulü'nün peygamberliğini ifade edeceğin zaman ne vardır? İncil'de Paraklit diye geçer. Allah Resulü'nün vasıfları anlatılır. Yani bunlar Allah Celle Celaluhu'nun o kitaplarda gelecek olan peygamberini, son peygamberini müjdeleyen olan ifadelerdir. Bunlar ne yapılabilir? Karşı tarafı ikna etme açısından kullanılabilecek ifadelerdir. Ama dediğim gibi bizim zaten burada kitaplara iman meselesinde ortaya koyduğumuz mesele nedir? Onların Allah'tan geldiği şekliyle kabul etmektir. Bu Allah'a iman, meleklere iman dedikten sonra üçüncü noktada gelen ana iman esaslarının başlıcalarından biridir. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'i ifade ederken Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'in birçok noktasında bizlerin hayatını idame ettirme açısından ifadelerini görüyoruz. Mesela hayatımızda hepimizin yaptığı hata ifade ederken ne diyor?
Faizle alışveriş edenleri ortaya koyarken ne diyor? Faiz alan Allah ve Resulü'nün savaş açtığı kimse gibidir diyor. Onlar şeytanın çarptığı kimseler gibi ne yapacaklar? Yarın mahşer yerinde, mahşer yerine çağrıldıkları zaman mezarlarına öyle kalkacaklar diyor. Bize ne ifade ediyor? Faizi yemeyin diyor. Kul hakkından bahsederken gıybeti işin içerisine sokuyor. Yalanı, iftirayı işin içerisine sokuyor. Ve gıybet yaparken de diyor ki ölü kardeşinizin etini yemek gibidir diyor. Yine insanlığın Allah indinde eşit olduğunu, herkesin Adem'in evlatları olduğunu ortaya koyarken de biz sizi ya eyyühennâsü innâ halaknâkum min zekerin ve unsa. Biz sizi ey insanlar bir dişi bir erkekten var ettik. Sizleri boylara ve kabilelere ayırdık. Ne yapasınız? Tanışasınız, kaynaşasınız diye bizim yaratılışımızı ortaya koyuyor. Ticaret hayatında ticaretimizi uygularken ölçüye ve tartıya riayet edin diye uyarıyor ve uyarırken de geçmiş ümmetlerden örnek vererek bizlere uyarıda bulunuyor. Aynı şekilde zina hususu, içki hususu, her türlü hususta Allah Celle Celaluhu kitabında ifadelerini ortaya koyuyor. Ancak bugün gelinen noktada bazı ifadeler duyuyoruz. Nedir o ifadeler? Kur'an-ı Kerim bize yeterlidir diyor. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin açıklamasına ihtiyaç yok diye ifade ediyor. Bu şuna benziyor. Bir öğrencinin matematik dersine girdiğinde önüne kitabı koyan bir öğretmenin tamam bu kitap sizin, açın, formülleri öğrenin, sizi sınav edeceğim demesi gibi bir şeydir. Niye? Çünkü o formülü her ne kadar kitap ortaya koysa da o formülde nasıl bir yol izleneceğinin açıklamasına ihtiyaç vardır. Bunu da yerine getiren kimdir? Onu da yerine getiren öğretmendir. Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'inde formüller ortadadır ama o formüllere gidecek yolun nasıl olacağına dair hususlar Allah Resulü'nün açıklamasına ihtiyaç duyar. Nitekim bugün kıldığımız beş vakit namazın vakitleriyle alakalı hususlar Kur'an-ı Kerim'de net değildir. Namazın kılınış şeklinde kıyam, rükû, secde gibi hususlar Kur'an-ı Kerim'de ortaya konulurken namazın tamamına dair hususlar Kur'an-ı Kerim'de geçmez. İşte size kan haram kılındı diye ifade edilen hususlarda hangi kan haram kılındı diye ifadeyi Allah Resulü'nden görüyoruz. Kandan kastımız nedir? Yediğimiz hayvanlarla alakalı kısımda.
Ee, size ölü eti haram kılındı denirken bunlardan istisna olanların hangileri olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerinde görüyoruz. Birçok hususun Allah Resulü'nün açıklamasına ihtiyacı olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'deki ayeti celilelerin de nüzul sebepleri, hangi tarihte ve neyin üzerine geldiklerinin de iyi bilinmesi, Kur'an-ı Kerim'in iyice anlaşılması ve iman edilmesi açısından önem arz etmektedir. Onun için bir kimse Kur'an-ı Kerim'e iman ettim demesi sadece ona inanması açısından önemlidir. Ama anlamak açısından Kur'an-ı Kerim'le beraber Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerine, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına, sahabe efendilerimizin ifadelerine, tarihi olayların Kur'an-ı Kerim'deki niteliklerine iyice bakması bir kimsenin kitaplara iman meselesinde Kur'an'a tam manasıyla iman etmesi açısından önem arz etmektedir. Bu hususun iyice bir Müslüman tarafından irdelenmesi gerekir. Bugün geldiğimiz noktada Müslümanların en büyük handikaplarından birisi nedir? Kitabın sadece Arapçasını bilmesi, içeriğine vakıf olmaması, içeriğinden de ilgilenmemesi. Sadece kulaktan duyma, falanca söyledi, filanca söyledi, falanca şöyle dedi diye kulaktan duyma bilgilerle İslam'ı yaşamaya kalktığı için bugün birçok noktada ne yaşıyoruz? Sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bize anlatılanların doğruluğunu, yanlışlığını tespit edilmesi için ne gereklidir? Onların ana kaynağına bakmak gereklidir. Ana kaynakta nedir? Allah'ın kitabı, Peygamber Efendimizin sünneti seniyesidir. Bir kimse eğer ki bu hususlara riayet etmediği takdirde iman ettim demesi havada kalacağını bizler ifade ediyoruz. Rabbim gecemizi mübarek eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.